Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Pandemi sürecindeki ikili ilişkiler ve birkaç ipuçlarından bahsedeceğim. Pandemi süreci hayatımızın her alanını etkilediği gibi ikili ilişkilerimizi de etkiledi aslında. Alışık olmadığımız bir düzene alışmaya çalışıyoruz. Rutinlerimiz bozuldu, kaygı ve stres seviyelerimiz artmaya başladı. 7/24 birlikteliğin hakim olduğu bu sürece adapte olmaya çalışıyoruz. Kaygı ve stres düzeylerimizin arttığı bu dönemde öfke patlamaları ve fevri çıkışlar yaşamamız muhtemel. Bu nedenle çiftler farkındalığını arttırmalı. Bu süreçleri çiftlerin olumsuz yaşamamaları için vurgulamamız gereken 4 önemli nokta var aslında. Birincisi çiftlerin birbirlerini iyi dinlemeleri, empati yapabilmeleri ve ilişki dinamiklerini iyi bilmesi oldukça önemli rol oynar. Öncelikle çiftler birbirlerine iletişim kapılarını açmalı. Açık iletişimde bulunmalı, akıl okumaktan kaçınmalı. Anlamıyor mu, görmüyor mu gibi söylemlerden uzak durmalı. Bilmeliyiz ki duygular ve düşünceler okunmaz, paylaşılır. Alıngan olduğumuz bu süreçte tartışmalar da elbette ki olacaktır. Fakat bu tartışmaları önleyebilmek için kısa molalar verme tekniğini uygulayabiliriz. Bu sayede ilişki farkındalığımızı arttırabiliriz. Bu molalarda oda değişikliği yapabilir, nefes egzersizleri yapabilir ve su içebiliriz. Bu sayede de düşünme imkanı bulup uzayan tartışmaların önünü kesebiliriz. Ek olarak çiftlerin cinsel hayatları tartışmalardan da etkilenebilir. Evde beraberiz diye çiftler birbirlerine sarılmaktan, dokunmaktan kaçınmamalı. Yataklarını ayırmamalı. Sevgi dilini kullanarak cinsel isteklerini, daha da önemlisi cinsel isteksizliklerini rahatça paylaşmalı, sağlıklı olacaktır. Bireysel ve ortak alanlar oluşturmak da oldukça önemli. Çiftlerin beraber kaliteli vakit geçirecek ve birbirleriyle ortak zevk aldıkları aktiviteleri yapmaları bu süreçte çok yararlı. Bunun yanı sıra bireysel alanlar oluşturmak da ilişki dinamiğini arttırmakta çok yardımcı olacaktır. Son olarak çiftler birbirlerinin sınırlarına ve kırmızı çizgilerine dikkat etmeli. İş bölümü ve rol değişikliği yapmak da oldukça önemli. Rutinlerimizi değiştirerek, yeteneklerimizi değiştirerek, empati yeteneklerimizi kullanarak ev hayatımıza birbirimize yardımcı olabiliriz. Çiftler bu gibi minik ipuçlarını takip ederek ilişkilerini zinde tutabilirler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.